Hayırlı işler abi. Hayırlı cumalar.
Çektim Yakup.
Çekiyoruz Yılmaz abi.
Beni atmamışsın bak.
Aşama aşama abi.
Abi falan boya geçecek.
Giren her şey.
Abi düzeltti bak şapkayı falan.
Hayırlı, hayırlı günler abi.
Hayırlı pazarlar.
Bağyurdulusun galiba değil mi?
Bağyurdu.
Kim derler abi?
Ali Rıza Taşkın.
Memnun oldum abi. Hayırlı cumalar.
Ali Rıza Taşkın. Pazar olsun.
Aa. Balıkları çimdiriyor abimiz. Maşallah. Hayırlı cumalar.
Eyvallah kardeşim, hayırlı cumalar. Buyurun hocam, hoş geldin.
Patron hayırlı işler. <laughs>
Teşekkürler, sağ ol. Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür.
Allah iyilik sağlık versin.
Peşin satan peşin satan modundasın.
Aynen öyle.
Satış yok mu bugün?
Var var.
<laughs> Var mı? Bereketini gör. Hayırlı işler.
Buyurun.
Hayırlı işler. Bereketli olsun.
Vallahi bıktım senden ya.
Niye bıktın abi? Ne oldu?
Adam hasretme.
Abi gurbette
Balık alacaksan al, almayacaksan adam hasretme.
bizi hiç akıllı adam bulmaz abi.
<laughs>
Bizim de kaderimiz
Yakup beni delirtme bak. Alacaksan balık al.
Tamam balık alalım. Ne alalım?
Al, sazan al.
Bu balık değil ki kuzu ya. Bu alınır mı ya?
Kuzu.
Geçi geçi.
iki üç kişilik girmek lazım ona.
Oğlak oğlak.
<laughs>
Gel.
yirmi dört ayar altın gibi.
Aynen aynen. Hayırlı işler.
Eyvallah kardeşim.
Kaynattın.
Bak aynalı sazan da var çekersen.
Maşallah. Bereketli olsun abi.
Yakup tadına bak.
Eyvallah kardeşim. Öz
Fotoğraf çekme oğlum, tadına bak tadına.
Abi hemen o ateşi yak. Şuraya bir ateşi yak hemen bakalım hadi.
Balık almak isteyenler Özseydişehir balıkçılığa gelsin. Reklamı da yapalım.
Tamam. <laughs> O kadar. Görüşürüz abi. Hayırlı işler.
Takipteyiz Yakup.
İyi seyirler abi. Hayırlı işler abi. Aa. Şöyle. Balık pazarımızda da ahval bu şekilde. Maşallah. Hoş geldin Mehmet abi. Hayırlı cumalar abi. Sağ ol. Pazarımız.